Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Tam kapanma sürecinde işsizliğin dibine vururken ben dediğim gibi araştırmalara devam ediyorum hala. Çok güzel bilgilere ulaştım. Yorumlarınızdan da güzel aslında aydınlanma geldi bana, böyle soldan soldan aydınlanma geldi. Ya, odur budur derken benim akülerin ölü olduğunu anladım ben. Şimdi bir arkadaşım, daha doğrusu tanıdığım, aldı gitti benim akülerimi ama ölçtü geldi burada ölçtü. Arada bir ölçtür falan dedi bana, bir şeyler dedi. E, aldı gitti, ben yarın akşam taktıracağım bu aküleri tekrardan. Bir gün e, şarja kalacakmış akülerim. Sonrasında da e, bir tekrar deneyeceğiz, ölçeceğiz, bir şey, biçeceğiz, bir şey yapacağız. O bu derken benim aküler gitti, karanlıkta kaldım ben. Yani şu anda aydınlık da akşama karanlıktayım ben. Eski çağlara geri döneceğiz. Ateşle aydınlanacağız, böyle bir şey yapacağız. <laughs> Neyse. Ee, önemli olan o değil. Önemli olan konumuza gelelim biz. Arkadaşlar, benim eski biliyorsunuz regülatörüm vardı. Bu regülatörü boşa çıktı. Ben bunu atayım, kaldırayım, atayım bir şey dedim. Birine vereyim dedim ama tam çalışıp çalışmadığından emin olmadığım için o şekilde vermek istemedim. Ee, ne olur bundan dedim. Aklıma bir fikir geldi benim. Ya işsizliğin dibine vuruyoruz dedik ya. İşsizliğin ben dibine vurdum. Bak. Oba. Gördün mü? Bu ne şimdi? Bu ne oldu şimdi? Bu akü ölçüm cihazı oldu arkadaşlar. Bak bu artısı, bu eksisi. Şimdi e, benim aklıma bu fikir nereden geldi biliyor musunuz? Hani e, bu regülatörler biliyorsunuz e, akülerin şarj durumunu da gösteriyor. Bundan dolayı da e, içeride hani akümüzün yüzde kaçı var, yüzde kaçı yok, bilmem neyi var, neyi yok, onu görebiliyorduk değil mi biz? Evet, görüyoruz. Aklıma o geldi ya, ben dedim ki bunu şöyle bir şey yapabilir miyim? Ee, aküleri almaya gelen tanıdıktan iki tane böyle şey rica ettim ben. Kablo rica ettim. Dedim ki böyle böyle bir şey var. Uçlarına da şu timsah mı diyorlar, ne diyorlar? Çık çık diyor ya. Bunlardan taktırdım. Sonra da bakın batarya diyor ya, akü diyor ya. Akünün artısına bu kabloyu, eksisine de bu kabloyu ölç, e, tak. Şimdi gelin bakalım beraber. Nasıl olacak? İşe yarayacak mı?
Gördün mü? on iki nokta altı. Çekiyorum. Çektim. Hop, geri taktım. Bakalım akümüz kaç volt, volttaymış. Hop. on iki nokta altı. <laughs> Evet. Ee, yani bu elde kalan bu tarzda bir regülatörünüz varsa siz de bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, hani benim yaşam aküleri olsaydı keşke onları da teker teker ölçerdim size. Ee, gene ölçerim geldikten sonra, bir bakalım onlara da. Şimdi bu regülatör, benim bu regülatör on iki volt, yirmi dört volt ve kırk sekiz voltu ölçebiliyor. kırk sekiz voltluk bir işimiz yok bizim. on iki ve yirmi dört voltlarla işimiz var. Akülerin her biri on iki volt. Seri bağlandığı zaman da yirmi dört volt. Bakalım totalde akümüzün değeri neymiş? yirmi üç nokta iki arkadaşlar. Bundan sonra aküleri ölçtürmek için, bilmem ne yapmak için herhangi bir kimseye ihtiyacımız yok. Elimizde olan bu şarj regülatörlerini bu şekilde değerlendirebiliriz. Yaptığımız şey sadece, bakın, aküden gelen artıyı bu artıya, eksiği bu eksiğe. Zaten üstünde de yazıyor bateri diye. Bak. Sonrasında da uçlarına iki tane şöyle timsah, hop hop, oldu bize akü şarj cihazı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eski regülatörünüzü aynı zamanda da akü ölçüm cihazı olarak da kullanabiliyorsunuz. İyi ki de atmamışım ben bunu, atardım ya. Yani bazı yorumlarda bunun daha kaliteli bilmem ne olduğu söylenmiş ama e, bu da P V M cihaz arkadaşlar. otuz amperlik P V M cihaz. İçerideki de otuz amperlik. Hem biliyorsunuz e, anlık ya da daha doğrusu saatlik tüketime de e, doldurmayı da gösteriyor. Kaç amperle doldurduğunu da gösteriyor. O bana bir e, fikir veriyor işin açığı. Bunu da takmam. Çünkü U S B'lerini yakmıştım ben bunun. Nasıl kullanacağım? Böyle kullanacağım. Gördün mü? Yani bu tam kapanma sürecindeki yaşadığımız işsizlik bize yaradı sanki. Aydınlanma geliyor. Yani yorumlarınız için de teşekkür ederim. Ee, gayet güzel beni yönlendiriyorsunuz aslında. Bunun dışında da ben ne yapacağım? Arkadaşlar benim akülerim bitik. Ben yüzde doksan dokuz ihtimalle biliyorum bunu. Akülerim bitik. E, hatta geldi ölçtüğü zaman da e, kendisi de gördü. Hocam dedi bunlar e, kötü dedi. Gene de bir dolduralım falan dedi bana.
Aldı gitti şimdi ama bakacağız artık. Ee, ben akü siparişi vereceğim. İki tane akü almayı düşünüyorum. yüz elli amperlik iki tane akü almayı düşünüyorum. Ee, bunun dışında da tekrar invertör alacağım. Bu sefer e, yorumlarınızda gördüğüm kadarıyla tam sinüs invertör alacağım. Ee, birkaç marka söylemişsiniz. Hatta Instagram'dan falan da e, kullanan arkadaşlar e, mesaj atmış bana. Hocam şunu ben kullanıyorum, e, güzel, e, gayet verimli, bilmem ne şudur budur diye. E, Maxxum var, Linetec var, işte e, Orbus'un var. Bir de bir marka daha vardı. Şimdi not ettim ben telefona ama aklıma da gelmedi. Bunlardan bir tanesini e, sipariş edeceğim. Tam sinüs olmak şartıyla. Onu sipariş edeceğim. E, iki tane akü alacağım. yüz elli amperlik. Hani daha önceden ölçmüştük ya, bir önceki videodan hatırlayın. Buzdolabım ne kadar tüketiyor, bana ne kadar e, elektrik lazım. Onu biliyorum ben. yetmiş beş amper günlük bana buzdolabı için yetiyor. E, yani üstü de üç yüz amperlik alacağım ben. Üstü de kapalı günlerde iki gün üç gün beni idare edecek şekilde e, olsun diye fazla fazla akü alacağım. Alacağız işte. Yapacak bir şey yok. Yani bu karavan hayatının da böyle e, sıkıntıları oluyor. Sıkıntı derken hani maddi anlamda e, bazı böyle e, size dokunabilecek yerler oluyor. O bozuluyor, bu şey oluyor, o bilmem ne oluyor. E, ha bir de hatırlayın, e, hidroforun basınç otomatiğini sipariş vermiştim. Takamamışlardı, bilmem ne olmuştu ya. Ya da taktılar, e, hidroforun bozuk, bozuk falan dedilerdi ya. Ben o hidroforun da siparişini vereceğim. Şimdi onun da araştırmasını yapıyorum. Ee, yani ben yine aynı markadan Z-Flo mu neydi? O aynı markadan bir hidrofor siparişi vereceğim. Ama o genleşme e, bilmem tankı falan var ya, onu bilmiyorum ya, onu vermem herhalde. Gerek yok ona. Ya da bilmiyorum, bendeki çalışıyorsa da onu takarım. Çok da önemli değil. Yani ben bu üç tane ürünümü tekrar sipariş vereceğim arkadaşlar. Akşam vereceğim hem de. Bu videodan sonra vereceğim. Biraz daha araştırayım da markalarını, modellerini, işlevlerini, bilmem nelerini birkaç saat sonra ben bu videoyu çektikten sonra bunların siparişini vereceğim. Dediğim gibi yeni bir invertör alacağım. Tam sinüs. Bir tane hidrofor alacağım. Ee, aynı marka S-Flo e, marka. Sonrasında da akü alacağım. Ben bu karavandaki elektrik işini çözeceğim. Ben önümüzdeki tatillerde, önümüzdeki kışta, yazda neyse ben bu karavanda rahat bir şekilde yaşamayı planlıyorum. Burası benim evim çünkü.
Evet, benim bugünlük anlatacaklarım bunlar. Hadi size şu arkamdaki manzaraya da bakın siz. Akü ölçüm cihazımla birlikte, akü ölçüm cihazımla birlikte hepinize çok çok selamlar. Bana destek olmak istiyorsanız da kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu seri bağlı biliyorsunuz. Bağladım. Seri bağlantıda da yirmi üç nokta beş görünüyor. Seri bağlantıda. Yani iki akünün toplam değeri. Şu arkadaki aküyü ölçeceğim şimdi. Bak on bir nokta iki. Bu arkadaki aküm. Yani bunları hem seri hem paralel bir şekilde e, otomatik bir şekilde gördüğünüz gibi akülerimi voltajını ben ölçmeye başladım. Şunları da alayım, bir kapatayım ben artık burayı. Ya adam öyle saçma bağlamış ki. Yani e, dayanamadım, yolda kenara çektim de ben öyle tekrardan e, bağlantılarımı ben tekrar yaptım. Bir yarım saatimi aldı. Resimlere baka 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 baka. Bak ben daha öncesinden şöyle görürseniz açayım ben. Bak ben böyle resimler falan çekmiştim. Bağlantıları göreyim diye. Gördün mü? Bunlar benim işime yaradı işte. Bir şeye bastım. Neyse. Bak ben böyle resimlerini çekmiştim. Ne nereye giriyor, ne yapıyor, bilmem ne yapıyor diye. Ee, bu sayede ben kendim o bağlantılarımı yaptım. Başka zamanda yapabilirim artık. Yani bir tecrübe sahibi oldum. Hani e, kötü ev sahibi adamı ev sahibi mi yaparmış? Neydi? Öyle bir şey vardı ya. Onun gibi kötü elektrikçi de adamı elektrikçi yapıyor.